Ha. Yine arkadaşlar demek ha? Ha. Kendisi yetmiyormuş gibi. Bu çocuğu çok hafife aldım. Çok. Ama onlar üç kişi olsa bile beni durduramayacaklar. Çünkü onlara bu sefer hiçbir şans tanımayacağım. Bir maske misali saklanacağım. Benden şüphelenmeyecekler bile. Ha. Siz zekisiniz, kabul. Ama benim kadar kurnaz ve akıllı değilsiniz.
Hı. Hı. Lan! Ne oluyor?
Of be, uyutmadım be.
Lan sizin benim yerimde ne işiniz var?
Ya oturma odası bayağı bir soğuktu. Biz de işte buraya geldik.
Ya her şey geçtim de. Tek kişilik yatakta 3 kişi yatmak kimin aklına geldi? O kim ya? Alo? Buyurun.
Merhaba, ben sizinle tanışmak istiyorum. Ben de bir hacker'ım da siz usta bir hackersınız Hacker Bey.
Evet öyle olabilirim yani, doğru.
Şuna bak, güya övünmeyi sevmem ha. Güya övünmeyi sevmiyor.
Oğlum sussana. Neyse. Şimdi sen benden hackerlık mı öğrenmek istiyorsun?
Evet. Ve sizin gruba da katılabilir miyim?
Bak hackerlık olur da grubu bilme. Yani grubu bilemem. Ama hackerlık tabii olabilir. Yani benim gibi usta bir hacker'dan hackerlık eğitimi istiyorsan tabii ki de verebilirim.
Oğlum çocuk övünmeyi sevmem diyor. Övünme konusunda çığır açtı.
Bak Sarıcı Hoca, son şansını fazla zorluyorsun bak. Şimdi sen ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Abi arkadan bir sesler geliyor ama anlamadım. Neyse.
Ya saat 4 gibi uygun musunuz?
Saat 4 gibi. Yani başka öğrenciler de var da. Tam ya saat 4 gibi yetişir.
Tamam. Hacker Exe Bey.
Oğlum bir sussanıza. Acaba oğlum bir sussanıza, niye susmuyoruz?
<laughs> Bir de başka öğrenciler var diyor. Lan senin başka ne öğrencin var?
Oğlum bak rezil olmamak için öyle dedim, arkadan niye konuşuyorsunuz?
Aman neyse. Sen 4'e kadar nasıl yetişeceksin onu düşün.
Onu düşünüyorum de. Öncesinde hala ben şu yatak mevzusundayım. Birader. Madem yatak istiyorsunuz. O zaman bekleyin. Siz de yardım edin. Yarın da şu boş oda var ya. O boş odada sizin için de bir ranza ayırırım. Benimle beraber 3 kişi tek kişilik yatakta yatmayı rica edeceğim. Bak tek kişilik yatakta 3 kişi yatılmaz yani. Lan sandviç olduk arada. Bir de ortadaki malzeme ben. Tövbe estağfirullah. İkinizin arasında kaldım ya ben. Aman bak. Yarın size bir tane helalinden güzel bir ranza yaparım. Bir daha da benim yanıma gelirseniz size bazuka atarım.
Ya bunun kafiye anlayışı da yok he.
Sen konuşma çiğ köfteci.
Çiğ köfteme laf edeni döverim, anladın mı? Çiğ köfte bizim için bir hayat meselesidir lan.
Tamam abi büyüksün, tamam pardon. Bundan korkuyorum lan. Oğlum şimdi benim kapşonumda lahmacun şeklinde ya. Yani biraz da olsun benziyor. Oğlum bu gece acıkır da. Benim kafamı lahmacun sanıp yer lan. Aparatif gibi bir şeyim zaten bunun için. Tek lokmada yutar beni. Kısacık bölüyorum. Bugün size yeni sponsorumuz olan Aternos'u tanıtacağım. Arkadaşlar Aternos kendinize özel sunucu açabileceğiniz ve Aternos lakabı ile kendinizi özel hissedebileceğiniz bir Minecraft sunucu açma programıdır. Ve bunu ücretsiz olarak yapar. Ayrıca hesabımız sakın güvende mi diye tehlikede hissetmeyin kendinizi. Nedeni şu ki insanları ziyaretçi veya operatör yapabiliyor ve beyaz liste özelliğini kullanabiliyorsunuz.
Operatör olmayan kişiler hiçbir sunucu ayarını elleyemiyor ya da hiçbir şey yapamıyor. Ve sunucu güvenliği nedeniyle bir kişi eğer Aternos sunucusu açıkken bir kişi oyunda eğer aktif değilse sunucu 5 dakika içerisinde çevrim dışı oluyor. Yani hem güvenli hem de kendinizi özel hissettirecek Minecraft sunucuları istiyorsanız Aternos tam size göre. Mesajımızı verdiğimize göre şimdi videomuza geçebiliriz. Geç!
Oo! Fırat odayı güzel yapmış he. Janti olmuş buralar. Bir de ranza yapmış. Üst yatak benimdir. Nereden senin oluyormuş birader? Benim lan üst yatak. Benim. Lan nasıl senin olabilir? Birader, Seyit onbaşının kaldırdığı mermiden daha ağırsın. Lan oğlum sen benim gece üzerime düşsen nasıl hayatta kalacağım ben? Bak benimle dalga geçme. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Üst ranzayı ilk kapan kazanır. Anlaştık, bana uyar. Tamam, 3, 2, 1. Aa, mavi güneş. Ayakkabı bağcıkların çözülmüş. Ne? Ayakkabı bağcıklarım mı çözülmüş? Yapma ya. Yo, çözülmemiş.
<laughs>
Hyperson. Of. Ya ben bu tuzağa nasıl kandım ya? Neyse lan birader, yatıyor yatıyor yatıyor. Of tamam ya. Dur lan, bilgisayar açık. Birader madem diyorum bilgisayar açık. Gel biraz oynayakla. Kim görecek zaten. Mantıklı lan. Gel. Tamam o zaman. Aç bir şeyler de izleyek. Dabbe açayım mı? Yok lan, korkarım. Korkarım ben dabbe mabbe. Bak benim bu hayatta en çok korktuğum şey üç harfli ortasında iyi olan. Bak gülme. Cinden bahsediyorum, gülme. Tövbe ya, harbi cinden bahsediyorum. He he, inandım inandım. He tabi tabi. He he tabi tabi tabi. Bu çocuk mal ya. He he tabi tabi. Allah Allah ya.